Evet, herkese merhabalar. Wow, pat, fazla patladı. Birazcık heyecanlı bir giriş oldu. Ee, dün The Future Game Show vardı ve bayağı bir oyun gösterdiler. Ama şunu söylemek istiyorum. Bazı oyunlar size göre olmayabilir. Ve bazı oyunlarda tam olarak sizin e, yeni bir janraya girişiniz olabilir. Ama öncelikle şu sunumdan bahsedeyim. Matthew Mercer ve Ashley e, Laura Bailey pardon Laura Bailey ile birlikte e, sunumu gerçekleştirdiler Future Games Show'da. The Expanse gösterildi. Osiris Reborn birazcık böyle sinematik action R P G oyunlarından daha çok böyle Mass Effect üç vibe'ı verdi bana. Expanse evrenine geçmesi de ayrı tatlı. Onun dışında Echoes of the End geldi. Echoes of the End yazın e, yayınlanacak. Yani önümüzdeki yaz gelecek deniyor. Birazcık onların videolarına direktman geçelim. Yani bu birazcık böyle Echoes of the End God of War'umsu tarzda olan bir direktman dümdüz ilerleyip adam dövdüğümüz oyunlar gibi oyunlardan bir tanesi gibi duruyor en azından gameplay olarak. Ee, ve görsellik olarak da keza yine öyle. Ee, ondan sonra Whis- Whispers in the Fog diye bir şey gösterildi ama fazla bir yani sadece sinematik trailer ve vaatleri var oyunun. Ondan dolayı onu pek göstermeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten ara şey demo. Onun dışında benim daha çok ilgimi çeken şey Sleep Awakes oldu. Sleep Awakes şöyle ki gerçekten herhalde şu zamana kadar e, çıkmış en garip oyunlardan bir tanesi olabilir. Çünkü bir Blumhouse Games yayınlıyor. Blumhouse Games zaten e, korku janrasında oyunlar yayınlamaya başlayan bir firma. Ve Sleep Awake'i yapan, yazan kişiler Spec Ops The Line'ı yazan kişiler. Ondan dolayı çok böyle kafası kırık bir yazar ekibi olabilir. Çünkü Spec Ops, Spec Ops The Line'daki o hikaye anlatımı, hikaye ayrıyeten işte o psikolojik dramayı çok iyi veren bir oyundu. Aynı şekilde Sleep Awake de aynı şekilde e, şey yapabilir. Psikolojiyi birazcık yıpratan bir oyun olabilir. Ondan dolayı da birazcık radarınıza almanızı tavsiye ederim Sleep Awake'i. Ondan sonra Eriksholm Stolen Dream diye bir oyun var. Bu da top down ama şöyle ki top down olmasına rağmen gerçekten e, çok güzel duruyor. Sanat tasarımı, sanat dizaynı, ışıklandırması, e, renkleri, renk, e, karakterleri çok güzel duruyor. Ve yani bulmaca, puzzle, stealth oyunu, top down. Ama şöyle bir durum var. on, on beş Temmuz'da geliyor. Bu arada çok yakın bir tarihte çıkıyor. Yani önümüzdeki ay geliyor. İkincisi on altı kişiyle yapılmış bir oyun. Bu da aynı Ex-, e, Expedition otuz üç gibi bir etki bırakabilir gibi duruyor. Şu anda en azından benim gördüğüm şekilde söylüyorum. Çünkü hikaye anlatımına çok dikkat ediyorlar belli ki. Yani hiçbir top-down oyununda hikaye anlatımının bu kadar ara sahnelerle gösterildiğini duymadım.
Görmedim. Ama burada gerçekten çok ayrı bir emek var. Bir de büyük ihtimalle Unreal Engine'de falan yapıyorlar ki çok şey duruyor yani Unreal Engine gibi duruyor bazı karakterler. Ama Unreal Engine'a teşekkürler, bu kadar küçük ekipler çok güzel şeyler yapabiliyorlar. Ve e, Call of the Sea'nin devam oyunu Call of the Elder Gods geliyor. O da yine sadece ara sahneyle tanıtıldı. Onun için onu da pek göstermeyi düşünmüyorum. E, bir tane çok uzun bir isimli oyun var. Ama onun sadece son, son ismi, yani iki isimden oluşuyor. İkinci ismini aldım. Veil of the Witch. Veil of the Witch sıra tabanlı R P G roguelike. Ve şöyle birazcık R P G roguelike deyince insanlar şey yapabilir, böyle birazcık çekinebilirler, şey yapabilirler ama nasıl diyeyim? Bence o kadar çekinmeyin çünkü gerçekten tatlı bir oynanışı olabilir ve roguelike, roguelike değil de roguelite ha, daha çok, çünkü kasabaya dönüp upgrade falan yapıyorsunuz öyle kendi ekibinize, kendi elemanlarınıza. Ondan dolayı o kadar da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama eğer işte bir R P G arıyorum tarzında bir şeyiniz varsa buna bakabilirsiniz. Ne zaman geleceği belli değil. Sonrasında çok saçma sapan bir şekilde What the Fuck oyununu gösterdiler. What the Fuck'ın açılımında şu yapmışlar. Waifu Tactical Force. Ve bu Waifu Tactical Force aslında F P S oyunu. Ve bu F P S oyunun içinde direkt olarak şey var. Nedir onun adı? Ee, Life Sim var, bilmem ne var. İşte gidip dans ediyorsunuz, şey yapıyorsunuz. E, karakterinizin kıyafetleri var, odası var falan filan. Gerçek anlamda hani sadece waifularla <laughs> satmayı düşündükleri bir oyun gibi duruyor en azından uzaktan bakınca. Sonrasında iki tane ismi de benzer, kendisi de benzer oyun çıktı. E, farklı farklı sürelerde çıktılar ama ikisinin de aynı sunumda olması birazcık garip oldu. Onu söyleyeyim. İkisi de böyle retro, işte, e, eski tarzda olan, e, oyunlar. Ama ikisi de şeye benziyor. Resident Evil'a benziyor. Ve ha, Phase Zero birincisi. İkisi de Resident Evil'a, Silent Hill'a benziyor ve ikisi de aynı türde gözüküyor ve o yüzden ulan bu daha öncesinde gösterilmedi mi oldum izledim. <laughs> Sonrasında tekrardan bakarken o ikisi de aynı şeyde dedim. Birincisi Phase Zero, Zero, ikincisi de Ground Zero. Yani bu iki oyun birbirini çok fena karıştırılacak. Öyle bir durum var. Ondan sonra e, Warship geldi. Warship'te şöyle hemen göstereyim. Şurada bir yerdeydi sanırsam. Aa yok. Burada değil. Bir sonraki yerdeymiş. Pardon. Ah, Warship. Burada da aynı Pikmin'lerde olduğu gibi siz kendi ekibinize, e, üye ka-, katıyorsunuz. Onlara geliştiriyorsunuz, ediyorsunuz. Sonrasında saldırıyorsunuz. Pikmin'ler de böyleydi ama Pikmin'ler tar-, tatlı versiyonuydu. İşte doğadaki Pikmin, Pikmin'leri alıyordunuz. Burada Altınıza üye oluyorsunuz. <laughs> Öyle bir durum var. Ee, çok komik bir scam video hazırlamış. Kötü yorumlardan oluşan bir video hazırlamış. Çıkıyoruz diye yine. Ondan dolayı onu geçiyorum. Sonrasında Directive seksen yirmi var. Directive seksen yirmide ne diye soracak olursanız hikayeli ilerlemeli oyun. Ama şöyle bir durum var. Bu iyi gelecek gibi duruyor. Until Dawn'un ekibinden ekibi yapıyor. Until Dawn'un ekibi zaten yani Dark Picture Anthology serisi hiç tutmamıştı ama seksen yirmi çok ayrı bir kafada olacak gibi duruyor ve ben bu oyundan ümitliyim en azından, yani güzel bir hikaye anlatacağı konusunda ümitliyim. Ama nasıl olur bilmiyorum. iki Ekim'de geliyor zaten. Bakalım yani gerçekten kimseye güvenemeyeceğiniz bir şekilde bir hikaye anlatacağız diyorlar. Herkes kötü karakter olabilir diyorlar. Ee, bakalım yani gerçekten nasıl olacak. Carrion diye bir oyun tanıtılmıştı zaten PlayStation sunumunda. Burada da yine e, tırmanma oyunu hatırlamıyorsanız. E, Jusant'a benziyordu. Burada gameplay'ini gösterdiler nasıl olduğunu. Ve şöyle gameplay'inin olduğu yer heh, şur- şuradaydı. Bayağı quick time event'li falan muhabbetler olacak. İşte e, şey takmak için, tırmanma halatlarını falan dağa bağlamak için belli bir yere çıktıktan sonra onlar için bir quick time event falan ve stamina kontrolünüz olması gerekiyor diyorlar. Çok dikkatli çıkmanız gerekiyor diyorlar ve evet yani bu şekilde dinlen, dinlenmeyi baş sağlayacaksınız falan filan. Ve arayüz olarak bayağı temiz ve çok stilistik geldi. Ben sevdim yani oyunu, bu çıktığı zaman şey yapılır. Demosu da var Steam'de, eğer indirmek istiyorsanız indirebilirsiniz. Ee, Hela diye bir tane oyun geldi. Hela oyunu da şöyle ki e, ha aynen. Bu da Ground Zero. Yani <laughs> ikisinin aynı sunumda olması cidden çok garip. Ground Zero'yu da göstereyim şimdi. Ha, şimdi bir sonraki oyunumuz Hela'ya geçelim. Hela da şurada bir yerde. Neredeydi bu? Ha şu. Fareli Co-op Adventure platformer oyunu. Ve sadece ama sadece fare üstünden gittiklerini düşündüğüm için ben bunu aldım. Ama platform öğeleri çok güzel olabilir. Bu bir ihtimal. Ee, çünkü co-op oynanıyor. Co-op şey yapılıyor. Yapıl ya da co-op değildir belki de. Ben co-op diye algıladım çünkü iki üç kişi birlikte dolaşıyorsunuz, ediyorsunuz falan filan. Ee, ama yani görsel olarak çok iyi zaten. Fare yönetmek birazcık bilemiyorum. Ama bakalım yani tatlı olabilir. Böyle işte farelerle birlikte zıplaya zıplaya falan gidiyorsunuz, ediyorsunuz.
Ondan sonra Reach'e geldik. Reach de şöyle ki Shuhei Yoshida'nın sunduğu bir oyundu. Reach ve Shuhei Yoshida'nın sunduğu V R oyunu daha böyle şey beklersiniz işte sanat tarzı yüksek falan tarzında. Çünkü indici bir kişi Shuhei Yoshida. Çok fazla indie developer'a destek vermiş ve de halen daha da destek veren bir insan. Ama Reach çok böyle şey V R oyunu aksiyon ve platform, yani aksiyon dozu yüksek bir platformer oyunun olduğunu görünce ben Reach'e şaşırdım. Yani Shuhei Yoshida'nın hiç bu tarz bir oyunu, çünkü en, en son Picori miydi, Chicory miydi onu sunmuştu PlayStation sunumunda. Sonrasında zaten ayrıldı zav- zavallım. Sonrasında susmadı. Yani bir sektörde bir <laughs> yedi yirmi dört konuşmaya başladı. Oyunu da gösterelim hafiften. Bu tarz böyle işte Floor is Lava ya da ne bileyim başka diğer platform oyunları gibi duruyor ama bir yandan da aksiyonu da var. Onun ondan sonra Reach'ten sonra Ratatan gösterildi. Ratatan da yirmi beş Temmuz'da Early Access'e açılacak. Ratatan ne diye soracak olursanız eskinin çok güzel e, P S P oyunları vardı. E, Patapon diye. Ve Patapon gerçekten yani zamanının en iyi ritim oyunlarından bir tanesiydi. Siz belli bir e, ritimde tuşlara basıyorsunuz. X kare, yuvarlak ve üçgende işte pa, za, ton falan var mesela. Pa, za, ton ya da pa, paton, za falan diye ritimler vererek yanınızdaki elemanları, ordunuzu yönetebiliyordunuz. Bu çok güzel bir şeydi. Nedir onun adı? E, özellikle ama bunu daha sonrasında kimse kullanmadı neredeyse. Şimdi tekrardan aynı yapımcılar Ratatan diye bir oyunla geliyor. Bu sefer bunu hep bütün platformlara çıkaracaklar. Bakalım nasıl olacak? Yani yirmi beş Temmuz'da Early Access'e açılacak. Ee, sonrasında çok böyle herkese hitap etmeyecek olan Agatha Christie'nin oyunu geliyor. Agatha Christie'nin üçüncü oyunu olacak bu bu arada. Death of the Nile. Death of the Nile'da işte şeyde geçen, direkt Agatha Christie romanlarında geçen e, şey olayları alıp oyunlaştırıyorlar. Aynı Sherlock Holmes oyunları gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu sefer iki farklı olay var, iki farklı dedektif var ve aynı yatta geçiyor. Yani yat değil de böyle cruise gemisi tarzında bir şeyde geçiyor diye algıladım ben. Ondan sonra Tenet of the Spark var bu oyundan sonra. Tenet of the Spark, yani şu bu arada mafya falan gösterdiler de yani şurada Ağustos'a kadar, yani Ağustos'a Ağustos'ta çıkacak abicim. Ağustos'ta çıkacak yani, pardon Ağustos diyorum. Eylül'de çıkacak bu oyun. Ve siz halen daha ne bir gameplay gösteriyorsunuz. Yani bu gameplay olabilir burası. Ama uzun bir gameplay göstermiyorsunuz abicim. Yani siz ne göstereceksiniz daha? Anlatabildim mi? Yani Ghost of Yotei bile dedi ki abicim Temmuz'da biz gameplay göstereceğiz. Gameplay sunumu olacak dedi. Abicim siz bunu bile söylemiyorsunuz. Yani mafya tarafında gerçekten Tamam, çok güzel gözüküyor. Çok güzel o şey. Ortam, karakterler falan filan. Tamam, hikayeye abanmışsınız. Ama abicim siz bir oyunsunuz ha. Film değilsiniz, dizi değilsiniz. Yani bu, bu böyle olmaz. Gerçekten yani şunlar oynanış tamam. Ama uzun bir oynanış gerekiyor. En az böyle bir beş dakikalık, bir altı dakikalık bir oynanış kısmı göstermelisiniz ki oyunun ne olacağını bilelim. Yani bu, bu gerçekten normal bir şekilde anlatılabilecek bir şey değil. Şu anda mafya tarafında gerçekten çok büyük bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum ve oyun ertelenirse şaşırmam. Çünkü yani Take-Two, yani eğer Take-Two zorlamasıyla çıkıyorsa ondan dolayı göstermiyorlardır. Bitirmek için. Çünkü bir de çünkü bitirmeden eğer bir pazarlama materyali çıkarmaya çalışıyorlarsa o da ayrı sıkıntı. Neyse, ondan sonra Tenet of the Spark geldi. Tenet of the Spark da şu dövüş oyunu ama üç farklı dönemde geçiyor. Geçen bir dövüş oyunu. Ve bir Viking, bir Maya, bir de normal sokak çocuğunun dövüşünü şey yapıyoruz. Ee, nedir onun adı? Ee, kontrol ediyoruz. Ve işte bazı şeyleri geçen, bazı e, engellerde çocuk geçemezken işte Viking geçebiliyor. Bazılarında Maya tapınağındaki o bumerang, Maya'nın bumerangını atıp geçebiliyoruz tarzında bir mekanik uydurmuşlar. Ya üç tane karakteri aynı anda kontrol etmek, aralarında geçiş yaparak ilginç olabilir. Ama onun dışında zaten şey, Unreal Engine beş ile geliştirildiği için zaten çok iyi duruyor görsellik. Ama bir de çok indie. Yani gerçekten şu <laughs> bütün şeyleri, bütün e, karakterlerin hareketlerini, şeylerini çocuk kendi evinde telefonundan kaydedip Unreal Engine beşe aktarmış. Unreal Engine beş ile birlikte de yani direktman oyunu yapmışlar. Ondan dolayı tatlı olabilir. Gerçekten güzel duruyor. Ben bundan umutluyum. En sonunda çok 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 manyak, de, deli dehşet bir oyun gösterdiler. Crisol. Crisol'de şöyle e, Bioshock'umsu ama bir yandan da korku ele- elementleri falan da çok yüksek. Ve yani gerçekten manyak gibi bir oyun geliyor. Karşımızda çok güzel duruyor. Yani bu arada bu da Unreal Engine beş diye düşünüyorum bunu da. Kanla bir muhabbet var. Silahınızın reload'unu kanla yapıyorsunuz. Silahınızı kanla <laughs> değiştiriyorsunuz falan filan. Çok tatlı duruyor. Bakalım yani gerçekten çok böyle umarım e, eski şeyde çıkmış bir tane oyun vardı böyle Giger'ın görselliğine sahip olan bir F P S bulmaca oyunuydu. Onun gibi o kadar sönük olmaz diyeyim.
Ee, ama bu bayağı iyi duruyor. Yani Giger'ın görselliğine rağmen buradaki texture'lar çok daha iyi duruyor. Zaten zaten zaman geçtiği için motor da değişti, o ayrı mesele ama gerçekten Crisol benim ilgimi çeken, ee, bir de iki bin yirmi beşte geleceği söyleniyor. iki bin yirmi beşte bu çıkarsa gerçekten çok garip olacak. Çünkü ilk defa gördük ve çık-, duyurulduğu sene çıkması biraz harbiden gaz. Onu söyleyeyim. Yani Future Games Show'da bu, bu kadar da. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında, bu sunum hakkında, gördüğünüz, benim söylediğim oyunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.